Herkese merhaba. Bugün konuğumuz Doçent Doktor Nuri Serteser. Merhaba hocam.
Merhabalar Elif.
Öncelikle sizi tanımak istiyoruz ve yangın sektörüne nasıl başladınız onu merak ediyoruz.
Ben İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Yapı Fiziği bölümünde çalışmalar yapmaktayım. 1985 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde yüksek öğrenimime başladım. Arkasından yüksek lisans ve doktora çalışmalarımda yine burada devam ettim. Doktora çalışmalarım esnasında yangın emniyeti ile ilgili çalışmalara ilgi duydum. Mimar olmamız sebebiyle belki de bu alanda çok da fazla çalışan kimse olmadığını fark ettiğim için akademik manada bu çalışmaları yapmanın Türkiye'de gerekliliğine inandım o tarihlerde.
Hı hı. Hı hı.
Doktora çalışmamı tamamladıktan sonra da post doktora çalışması yapmak üzere University of Maryland'da akademik etkinlikler yaptım. Sonra Türkiye'ye döndüm. Onun öncesinde zaten yangınla alakalı profesyonel manada bazı çalışmaların içerisine başlamıştım.
Hı hı.
Çeşitli Ar-Ge faaliyetleri veya danışmanlık çalışmaları gibi. O tarihlerden bu yana da bu manada çalışmalarıma devam ediyorum.
Aslında dediğiniz gibi mimar olup da yangın alanında çalışan çok az kişi var.
Bir hayli.
Ki bence en fazla mimarlıkta olması gerekiyor. Çünkü yangın dediğimiz direkt bina olgusuyla başladığı için ve sizin öğrencilerinizi bu alanda yönlendirdiğinizi bildiğimiz için aslında içimiz çok rahat bu konuda.
Teşekkür ederim. Ben isterseniz dinleyicilerimizin biraz bilgilenebilmesi amacıyla bu konuya açıklık getirmek isterim.
Hı hı. Tabii çok seviniriz.
Mimarların özellikle yangın emniyeti konusuna neden daha fazla ilgi göstermesi gerektiği aslında bir soru.
Hı hı.
Çünkü lisans veya yüksek lisans aşamasındaki derslerde de arkadaşlarımıza bunu anlatırken, bu konulardan bahsederken altını özenle çizmeye gayret ediyorum. Zira binaları tasarlayan mimarlar olması sebebiyle bu anlamda aslında insanların da can güvenliğini sağlama konusu bizlerin aslında sorumluluğunda.
Evet.
Çünkü biz sadece binaları insanların konforu için değil, aynı zamanda içerisinde yaşayan insanların can güvenliğini sağlamakla da yükümlüyüz. Yani Türkiye bir deprem ülkesi, deprem konusunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu gerçekle yaşamak zorundayız ama hiç kimse yangının da aslında son derece önemli bir felaket olduğunu ve her gün aslında onlarca yangın vakasıyla karşı karşıya kaldığımızın bilincinde değil.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili Türkiye'de yapılmış olan en değerli çalışmalar İstanbul Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Teşkilatı tarafından her sene sunulan istatistiklerdir. Bu istatistikleri ben öğrencilerime de gösteriyorum.
Hı hı.
Yani yıllık olarak İstanbul'da konut yangınları başta olmak üzere bunun dışındaki diğer binalarda da kaç tane yaklaşık yangın olayıyla karşılaşıldığı, bunların kaçının gerçek manada binalara zarar verdiği, kaçının yangın dışındaki olaylar olduğu.
Hı hı.
Çünkü itfaiye sadece biliyorsunuz yangın faaliyetleriyle değil, yangın dışındaki başka bir takım kurtarma faaliyetleriyle ilgilendiği için istatistiklerde aslında bunların hepsinin rakamları yer alıyor.
Evet. Hı hı.
Biraz daha ayrıntılı aslında olmasını beklediğim istatistikler bunlar. Çünkü özellikle yurt dışında bu konuyla ilgili dünyada istatistikler tutan çeşitli organizasyonlar var.
Hı hı. Hı hı.
Bu organizasyonlara baktığımız zaman Türkiye'den gelen verilerin aslında sadece İstanbul Belediyesi'nin itfaiye teşkilatı ile sınırlı kaldığını görüyoruz.
Evet.
Bu manada biraz daha aslında detaylandırılması çok yararlı olacaktır. Şimdi tekrar başlangıçtaki konuya dönecek olursak, konut yangınları evet İstanbul'da bile ortalama olarak bir yılda 6000'in üzerinde.
Hı hı.
Sayı olarak bakınca bu gerçekten çok büyük bir değer. Bunu 365'e böldüğümüz zaman günlük yangın sayısını hesaplayabiliriz hepimiz.
Hı hı.
Bu sadece konutlar için geçerli. Konut dışındaki diğer kullanım sınıfları için de önemli miktarlarda tabii ki yangınlar gerçekleşebiliyor. Bunları kim tasarlıyor? Mimarlar tasarlıyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla biz aslında deprem ülkesi olduğumuz kadar aynı zamanda bir yangın ülkesiyiz de.
Hı hı.
Yangın gerçeğinden de uzaklaşmamamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Sırtımızı dönmememiz gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa büyük bir felaket yaşandığı zaman sadece bu konuyla ilgili bir toplumsal refleks oluşmasını beklemeden, yakın zamanda özellikle geçen sene yaşanmış olan birkaç biliyorsunuz büyük yangın var ülkemizde.
Hı hı.
Bu reflekslerin dışında da binalarımızın ilk tasarım aşamasından itibaren yangınla ilgili alınması gereken önlemlere azami surette uymalı, hassasiyet göstermeliyiz.
Hı hı.
Bunu sadece mimarların tasarım sürecine gösterecekleri özenle değil, aynı zamanda binayı tasarlatanların, işverenlerin ve aynı zamanda bina kullanıcıların da aynı dikkati ve özeni göstermeleri gerektiğini vurgulamak istiyorum.
Hı hı. Zaten yönetmeliğimizde de işverenden tutun da danışmana kadar, müelliflere kadar herkesi sorumlu tutuyor.
Sorumlulukları var. Çok doğru.
Evet, yangın yönetmeliğinde de bunu görüyoruz.
Hı hı.
Peki yangın yönetmeliği demişken sizce bizim yerel mevzuatımız yangın güvenliği sağlama konusunda ne kadar yeterli? Yeterli mi?
Bir kere ben bir konuyu açıklık getirmek istiyorum.
Hı hı.
Bunu yapmış olduğum bütün aslında konuşmalarda söylüyorum. Ben yangın güvenliği kelimesini çok kullanmıyorum.
Hı hı.
Türkiye'deki alışılagelmiş literatürdeki karşılık olmak üzere evet yangın güvenliği terimi çokça kullanılıyor.
Evet.
Ben biraz daha emniyet kelimesini kullanmayı tercih ediyorum.
Hı hı.
Emniyet kelimesi de aslında Türkçe bir kelime değil, Arapça kökenli. Ancak daha emin olma ile ilgili.
Hı hı.
Dolayısıyla yani bir yangın başlamadan önce alınması gereken önlemlere daha çok referans verdiği için emniyet kelimesi.
Evet.
Bunun İngilizce karşılığı da aslında safety'dir biliyorsunuz.
Hı hı.
Security ise biraz daha güvenlikle ilgili, yani polisiye tedbirleri aslında ifade etmektedir.
Doğru.
Bu nedenle ben yangın emniyeti diye devam etmek istiyorum.
Doğru aslında hocam, hiç bu konudan ele almamıştım. Çok haklısınız. Ama alışılagelmiş.
Evet, yani bu benim bakış açım ama benimle aynı bakış açısını paylaşan bu konuda çeşitli akademisyenler de var.
Evet. Doğru.
Ben onların da en azından aynı bakış açısında olduklarını gördüğüm için şimdi çok daha rahat bir şekilde ifade edebiliyorum.
Hı hı.
Türkiye'deki yangın yönetmeliği yeterli mi değil mi? Neyle karşılaştırdığımıza bağlı. Çünkü bizde aslında 2002'ye gelinceye kadar ulusal ölçekte bir yangın yönetmeliğimiz bulunmuyordu biliyorsunuz.
Yangın yönetmeliğimiz pek çok konuya aslında evet açıklık getirmekle beraber açıklık getiremediği ya da eksik kalmış olduğu noktalar da var.
Evet.
Karşılaştırma anlamında da neyle karşılaştırma yapabiliriz? Avrupa Birliği'ndeki mesela uygulanmakta olan çeşitli yönetmelikler olabilir, çeşitli standartlar olabilir ve en çok da tabii ki dünyada bu konuda saygınlığı kanıtlanmış olan Amerika'daki NFPA, NFPA, Ulusal Yangından Korunma Örgütü veya Derneği.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar tarafından üretilmiş olan tabii ki çok ayrıntılı kodlar var, standartlar var, yönetmelikler var.
Evet.
IBC gibi, International Building Standard gibi.
Hı hı.
Bunlara göre bizde bazı konularda hala eksiklikler bulunuyor. Gerek tasarımsal açıdan gerekse uygulama açısından bu eksikliklerin zaman içerisinde ben giderileceğine eminim. Çünkü 2002'de ilk defa yönetmelik yürürlüğe girdiği andan itibaren akademinin içerisindeki kişiler, uygulamacılar, yerel malzeme üreticileri, ithalatçılar, bunlardan gelen geri dönüşlerle 2007'de biliyorsunuz şu an kullanmakta olduğumuz yönetmeliğin çekirdeği oluşturuldu.
Hı hı.
2002 aslında bu anlamda bizler için tabii ki iyi bir başlangıçtı. Çünkü hiç olmayan bir şey aslında ortaya konuldu.
Evet.
Ancak 2007'ye varıncaya kadar özellikle kullanıcılar tarafından veya tasarımcılar tarafından gelen eleştiriler doğrultusunda iyileştirmeler yapılabildi.
Hı hı.
Bu büyük revizyon neticesinde 2007'deki yönetmeliğe kavuştuk.
Hı hı.
2007'den sonra farklı tarihlerde 2009, 2012, 2015 ve en son 2021 tarihindeki daha küçük ölçekli revizyonlar sayesinde bugüne kadar ulaşabildi.
Hı hı.
Bu arada benim şu anda da aslında devam etmekte olan bir revizyon çalışmasına dair bilgim var.
Hı hı.
Bakanlık tarafından yakın bir tarihte zannediyorum yönetmelikte yeni bir revizyon çalışması yapılıyor ve açıklanacak.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Açıklandıktan sonra herhalde biraz daha bazı konulara ilişkin iyileştirmeler olacağını düşünüyorum.
Evet. Taslağa biz de baktık. Yani umuyoruz ki gerçekten yürürlüğe girer.
Hı hı. Evet.
Çünkü diğer ülkelere kıyasla dediğiniz gibi biraz daha hafif kalıyor maddelerimiz. Ama en azından yönetmeliğimiz bizi yeterli bulamadığın noktalarda uluslararası standartlara bakabilirsin diye yönlendiriyor.
Kesinlikle. Çok doğru.
Bir de yangın geçirdikçe mevzuat zaten güncellenecek.
Hı hı.
Yani buradan şunu anlayabiliriz. Yeterince kötü bir yangın geçirmemişiz ki yönetmeliğimiz hafif kalmış.
<chuckles> Bence yönetmeliği iyileştirmek için büyük yangınları beklemememiz lazım.
Evet. Evet, diğer ülkelerden yeterince feyz alabiliriz.
Hı hı.
Umuyoruz ki öyle de olur. Hatta son Bolu yangınından sonra muhtemelen bu sene bu yüzden bu kadar güncelleme aldı yönetmeliğimiz. Oradaki çünkü çok fazla can kaybımız bir sonraki durumda daha kolay kurtarabileceğimiz şekilde şekilleniyor artık.
Hı hı.
Bu yangından biraz bahsedersek sizce asıl sorun neydi ve biz bunu bir sonraki aşamalarda nasıl çözebiliriz?
Bolu yangını aslında Türkiye'de özellikle son dönemde yaşanmış olan yangınların en büyüğü. Yani binanın kaybedilmesinin dışında tabii ki ortaya çıkan can kayıpları açısından Dünyadaki yangın literatüründe de maalesef 6. sıraya oturdu otel yangınları içerisinde. Bu aslında hiç bizim arzu ettiğimiz bir durum değil. Hiç kimse böyle bir yangın olayıyla anılmayı istemez.
Hı hı.
Türkiye'de yaşanmış olan bu olay tabii ki toplumsal bir infiale sebep oldu. Ama onun dışında da sizin de bahsettiğiniz gibi özellikle yönetmelikteki bu konudaki bazı eksikliklerin, özellikle denetimle ilgili eksikliklerin farkına varılmasını sağladı.
Hı hı.
Çünkü bizim aslında 2002'deki ilk yönetmeliğimiz çıktığı tarihte bir yıl içerisinde mevcut binaların yönetmeliğe uygun hale getirilmesiyle ilgili bir kural vardı.
Hı hı.
Ancak o kuralın uygulanması biraz geciktirildi ya da bu konuda çok fazla hassasiyet gösterilmedi. Nitekim bu kural aslında 2007 ve daha sonra revizyon almış olan yönetmelikler kapsamında da aslında yönetmelikte devamlılığını korudu. Şimdi bu Kartalkaya'da yaşanmış olan otel faciası aslında biraz daha bu konuyla ilgili denetimlere dikkat çekti.
Hı hı.
Yani sıralı olarak bu konuda en üst makamdan en alttaki denetim seviyesinde yer alması gereken kimler varsa bu kişilerin bu sorumluluklarını yerine getirmesiyle ilgili aslında bir uyarı niteliği oluşturdu.
Hı hı.
Öyle olunca bu konuyla alakalı toplumda özellikle itfaiye teşkilatları başta olmak üzere incelemeler başlattılar. Mevcut binalarla ilgili özellikle eksiklerin tespit edilmesi ve bu eksikliklerin belirlenmiş olan tarih aralığı içerisinde giderilmesi konusuyla ilgili çeşitli aslında çalışmalarda bulundular.
Hı hı.
Biliyorsunuz Temmuz ayında da yönetmeliğe eklenen bir geçici maddeyle bu yılın sonuna kadar mevcut binalarda bu eksikliklerin giderilmesi konusunda bir madde eklendi.
Hı hı. Hı hı.
Bu madde uyarınca da hızlı bir şekilde aslında mevcut binaların gözden geçirilerek yangın emniyeti açısından ne gibi eksiklikler varsa bunları tamamlanması gerekiyor.
Hı.
Umarım bu konuyla ilgili hem yapı sahipleri hem de işletmeciler gereken sorumluluğu üstlenirler ve yıl sonuna kadar en azından bu eksiklikleri tamamlarlar diye umuyorum.
Umuyoruz hocam. Peki hocam, sürdürülebilir bina tasarımlarıyla yangın güvenliği arasında bir çelişki görebilir miyiz? Örneğin ahşap bina, yeşil bina tasarımı gibi.
Bazı konularda evet, birbiriyle çatışan durumlar var. Bu konuyla ilgili dünyada yapılmış olan çeşitli çalışmalar mevcut. Benim de bir yüksek lisans öğrencim bu konuyla ilgili bir tez çalışması yürüttü yakın zamanda. Türkiye'de de yavaş yavaş aslında bu konu dikkat çekmeye başladı.
Hı hı.
Akademik manada da çeşitli çalışmaların yürütüldüğüne şahit oluyorum. Şöyle düşünelim. Sürdürülebilirlik açısından binada, özellikle bina cephelerinde ya da çatılarında bitkilerin eklenmesiyle ilgili örneğin çeşitli uygulamalar karşımıza çıkabiliyor.
Hı hı.
Bitkilerin tabii düzenli olarak sulanması, bunların bakım, onarımı veya ne bileyim işte sürdürülebilirlik kapsamında enerji üretimiyle ilgili doğal yollardan rüzgar enerjisi, güneş enerjisi gibi çeşitli yolları kullanmak suretiyle enerji üretilmesiyle ilgili kablolama tesisatlarının varlığı, bunlarla ilgili strüktürlerin işte binaya entegrasyonu gibi konularda düzgün uygulamalar yapılmadığı ya da standarda uygun çalışmalar yürütülmediği takdirde bazı problemler yaşanabilir.
Hı hı.
Yani bunlar aslında binada yangın emniyeti açısından bizim düşündüğümüz gerek bina cephelerinde gerekse çatılarda veya bazı durumlarda binanın aslında bodrum katlarında mesela depolama ile ilgili çeşitli olanakların hazırlanmış olduğu, tasarıma eklenmiş olduğu durumlarda da benzer riskler aslında biraz daha artabiliyor.
Hı hı.
Bu konularda daha uyanık olmak lazım. Belki de yönetmeliğimizde aslında sürdürülebilirlik konusuyla da alakalı çeşitli maddelerin eklenmesi ve bu konuda da en azından sürdürülebilirlik ağırlıklı artık çalışmalar yapmakta olan tasarımcıların nelere dikkat etmeleri konusunda bazı kriterler oluşturmakta yarar var.
Hı hı.
Çünkü bunu sadece sezgisel olarak değil, yani aynı zamanda tasarımın bir parçası olarak da görmek gerekiyor.
Hı hı.
Günümüzde çünkü enerji ihtiyacı biliyorsunuz binalarda giderek artıyor ve biz bu enerji ihtiyacını bireysel yöntemlerle, yani sadece binanın kendi enerjisini kendisini üretebileceği manada özellikle doğal yöntemlerle, güneş enerjisi başta olmak üzere ve rüzgar enerjisini kullanarak bu enerjinin belirli bir bölümünü karşılama eğiliminde olabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Bunları gerçekleştirirken binaya ekleyebileceğimiz çeşitli tesisatların varlığı bizlerin yeni riskler almasına sebep olmamalı. Biz bu riskleri yine de minimum seviyede tutacak şekilde bazı düzenlemeler yapmak durumundayız.
Evet.
Buna ilave olarak bir şey daha ben aslında söylemek istiyorum. Biliyorsunuz dünyada sürdürülebilirlikle ilgili çeşitli sertifika sistemleri var.
Hı hı.
BREEAM gibi, LEED gibi popüler olmuş çeşitli sertifikalar mevcut. Ülkemizde de aslında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından şu anda uygulanmakta olan YES-TR isminde bina ve yerleşmeler için bir yeşil sertifikalandırma sistemi bulunuyor, ulusal ölçekli.
Hı hı.
Bu sertifika sisteminin içerisinde ben de yangınla ilgili kısmın oluşturulmasında görev almıştım.
Hı hı.
Dolayısıyla neler farklı oldu? İsterseniz bir parça bundan da örnek vermek isterim.
Evet, çok iyi olur.
Çünkü mevcut olan zaten bir yönetmelik var. Biz yönetmeliğe uygun zaten binayı tasarlarsak sürdürülebilir bina yaparken nelerden biz ekstradan puan alabileceğiz?
Hı hı. Evet. Evet.
Bunlara bakmak lazım. Bu konuda tabii ki biz grup olarak çalışmaları yürütürken dünyada özellikle yaygın olarak kullanılmakta olan sürdürülebilirlikle ilgili sertifika sistemlerini inceledik. Ben kendi uzmanlığım alanında kaldığı için yangınla ilgili konular nelerdir?
Hı hı.
Hangi konulara ağırlık verilmiştir? Bunlarla ilgili kriterler nelerdir? Bunları incelemiştim. Dolayısıyla buralardan yola çıkarak kendi ulusal sertifika sistemimize baktığımızda mevcut yönetmeliğimizde olmayan ya da mevcut yönetmeliğimiz tarafından zorunlu hale getirilmeyen ancak zorunlu olmamasına rağmen sürdürülebilir bir tasarımın içerisine eklenebilecek manadaki kriterlerin aslında puan getirebileceğini düşünerek çeşitli kriterler ekledim.
Hı hı. Hı hı.
Başlangıçtaki aslında eklenen kriterlerle şu anki yönetmelikteki uygulanan kriterler arasında ufak tefek değişiklikler oldu. Bakanlığın bu süreç içerisinde bazı değişiklikler talebiyle başlangıçtaki kriterler biraz daha revize edildi. Şimdi bir parça daha farklı şekilde uygulanıyor. Ancak yine de belirli oranda bu kriterlere uyulması sayesinde de ulusal ölçekli bir sürdürülebilir binadan ve yerleşimden kriterlere uyularak puan elde edilmesi mümkün hale geldi.
Hı hı. Şimdi sürdürülebilir bina geleceğimiz için çok önemli.
Kesinlikle.
Geçmişimiz için de tarihi yapılara bir bakacak olursak, çünkü ahşabı orada da çok sık kullanıyoruz ve tarihi yapılara çok da fazla dokunamıyoruz.
Hı hı. Doğru.
Sizin de zaten çalışma alanlarınızdan biriydi diye hatırlıyorum tarihi yapılar.
Doğru.
Benim de doktora tez konum olduğu için aslında bu konuyla ilgili özel olarak size sormak istiyorum. Tarihi yapılarla ilgili hep okuduklarımızın dışında vurgulamak istediğiniz daha böyle yangın emniyetini artıracak bir önlem peki nedir?
Tarihi yapılar bizim için çok özel, malum.
Hı hı.
Kırılgan tarihi yapıları çünkü yangınla ilgili çeşitli önlemler almak için müdahalede bulunduğumuz zaman bu konuda çok hassas olmak zorundayız.
Evet.
Yani binanın öznesine zarar vermeden hareket etmek durumundayız.
Evet.
Şimdi binanın malzemesi her zaman tabii ki ahşap olmayabilir.
Hı hı.
Yani İstanbul'da özellikle geçmiş dönemde ormanların çokluğu sebebiyle özellikle sivil mimaride yaygın olarak ahşabın kullanıldığını görüyoruz. Ancak devlete ait olan mesela yapıların çoğu ki günümüze intikal etmiş olan binalar da aslında bunlardır. Kagir, taş kullanılarak yapılmış olan binalardır.
Hı hı.
Dolayısıyla taşın aslında ömrü tabii ki ahşaba göre çok daha fazla. Şimdi Osmanlı'da geçmişte ahşabın yaygın olarak kullanılması ancak ahşabın yanıcılığı sebebiyle ve yeterince de önlem bulunmaması sebebiyle tabii ki yangınlar çok yaşanmış. İstanbul bundan çok muzdarip olmuş.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili zaten İstanbul'un geçmişinde yaşanan yangınlara ilişkin çeşitli özlü sözler de var, özdeyişler de var.
Hı hı.
Ancak bizler tabii ki günümüze kadar ulaşmış olan tarihi binaları koruyabilmek amacıyla bazı önlemleri de elbette almak durumundayız. Yani mevcut binaları şu anki yangın önlemleri açısından nasıl iyileştirebiliriz? Bunları çok spesifik olarak gözden geçirmemiz gerekiyor. Yeni yapılacak olan binalarda alabileceğimiz her önlemi maalesef tarihi binalarda alma olanağına sahip değiliz.
Hı hı.
Bu konuda şimdi İtalya'nın veya İrlanda'nın, İskoçya'nın çeşitli uygulamaları var. Dünyada özellikle bu konuda çok önde gelen restorasyon konusuyla ilgili çalışmaların yapıldığı yerler bu ülkeler. Ve bu konularla ilgili yangın konusunda da yine restorasyon faaliyetleri sırasında alabilecek önlemlerle ilgili çıkarttıkları çeşitli standartlar veya yönetmelikler bulunabiliyor.
Hı hı.
Onlara bir göz atmakta fayda var. Bizim çünkü mevcut yönetmeliğimizde tarihi binalar kısmı sadece 1,5 sayfadan ibaret.
Evet.
Bu 1,5 sayfalık kriter seti bizim maalesef bütün sahip olmuş olduğumuz tarihi binaları korumak için yeterli imkanı bize sunmuyor.
Maalesef.
Dolayısıyla bizler şimdi özellikle ahşap demiştiniz. Ahşaptan yola çıkacak olursak ahşap binaların korunması ile ilgili özellikle mesela kompartman alanları oluşturmak çok kolay değil. Binaların büyüklüğüne göre bu binalarda konstrüksiyon kısımlarında, kaplama kısımlarında, tavanlarda, duvarlarda veya döşemelerde sıkça ahşabın kullanıldığına şahit olabiliyoruz. Bir de bu binalar eğer topluma açık olarak kullanıma sunuldularsa, yani müze gibi mesela kullanılan binalarsa Bu binalarda insan yükünü de dikkate alacak şekilde ve buradaki gerçekleşen faaliyetin türüne, yoğunluğuna bağlı olarak da riskin seviyesi biraz daha katlanarak artabiliyor.
Hı hı.
Çünkü herhangi bir sebeple bu binalarda bir yangın başlayacak olursa ahşabın bize sunmuş olduğu bu olumsuz durum, yani yangının hızla büyüyüp gelişmesiyle ilgili durum maalesef önemli sayıda insanın da hayatını kaybetmesiyle sonuçlanabilecek duruma getirebilir.
Hı hı.
O yüzden bizler belki ahşabın özelliğine çok müdahale etmeksizin ama dışarıdan ahşaba çeşitli yüzey uygulamaları gerçekleştirmek suretiyle bu yüzeyleri belirli bir süre boyunca yangına karşı geciktiriciler uygulayarak mesela biraz daha dayanıklılığını artırmak, performansını biraz daha iyileştirmek manasıyla uygulamalar yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kapılar mesela bu anlamda, kapılar, pencereler. Çünkü özellikle kompartman alanlarının oluşturulmasında kapılar, mevcut olan kapıları mesela tarihi bir kapıya çok fazla müdahale edemezsiniz.
Evet.
Ettiğiniz takdirde bu sefer etik açıdan size mutlaka bunun yansıması olur. Dolayısıyla biz bu kapılarda özellikle sadece ahşap bölümlerinde değil, aynı zamanda kilit bölümlerinde, açma kapama sistemlerinde kullanılan metal aksamı da düşünecek şekilde çeşitli uygulamalar yapmak suretiyle bu kapıları daha yangına karşı dayanıklı hale getirme imkanına sahip olabiliriz.
Hı hı.
Üzerlerine mesela vernikler veya boyalar uygulamak suretiyle belirli bir süre boyunca en azından bu kapıların korunmasına katkı sağlayabiliriz.
Hı hı.
Tarihi önemi eğer çok yüksek değilse çeşitli üzerine kaplamalar yapmak suretiyle biraz daha yangına dayanıklı mesela kaplamalar uygulamak suretiyle bu kapıları koruma imkanına sahip olabiliyoruz.
Hı hı.
Duvar kısımlarında mesela en riskli olan bölümler duvarlardır ve döşemelerdir. Tarihi binalar açısından ahşap binaları kastediyorum.
Hı hı.
Çünkü önemli miktarda boşluk içerirler. Bu boşlukların içerisinden hızlı bir şekilde alevin ve dumanın yayılması ve katlar arasında ilerlemesi mümkün olabiliyor. Cephe üzerinde özellikle kullanılan yine konstrüksiyon sistemlerine bağlı olarak eğer yangın durdurucu manada çeşitli önlemler bulunmuyorsa cephedeki ahşap kaplamaların arasında özellikle dikine yerleştirilmiş olan konstrüksiyon elemanlarının arasından, dikmelerin arasından hızlı bir şekilde duman ve alev yayılabilir.
Hı hı.
Ve bu geç bir şekilde fark edildiğinde de binaya müdahale olanaklarımız çok daha sınırlı kalabilir ve binada meydana gelebilecek olan kayıpların seviyesi artabilir.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla buralarda da mesela kat geçişlerinin olduğu döşemelerin seviyesinde eğer önlem bulunmuyorsa bu kısımlarda içeriden, duvar içlerinden mesela yangına karşı çeşitli önlemlerin alınması mümkündür.
Hı hı.
Döşemelerin arasında yine benzer şekilde döşeme kaplamalarının altında kalacak şekilde yangına dayanıklı izolasyon malzemeleri uygulamak suretiyle döşemelerde yine dayanıklılığı artırılan yapı elemanları haline getirilebilir.
Hı hı.
Bunlar hani kabaca ilk aklıma gelen söyleyebileceğim türdeki şeyler ama tabii ki bunun dışında daha detaylı incelendiğinde binanın kendi özelinde alınması gereken çeşitli önlemler olacaktır. Şunu aslında vurgulamak istiyorum. Şimdi mimarlar özellikle piyasada benim de hani temas halinde olduğum bazı arkadaşlarım şöyle şeyler söyleyebiliyorlar. Diyorlar ki biz yönetmeliği okuduğumuz zaman işte her şeyi hani biliyoruz. Sen bize bilmediğimiz şeyleri anlat. Bu tabii ki önemli. Herkesin okuduğunu anlayabilmesi bence çok önemli. Ama her şey gerçekten anlaşılabiliyor mu? Ya da yönetmelik bir şablon gibi bütün binalara mesela uygulanabiliyor mu? Bunu bir kalıp gibi düşünün. Şablon haline getirdiniz. Her türlü binaya mesela bu şablonu uygulama imkanınız olur mu?
En basitinden endüstriyel bina, bizim yerel yönetmeliğimiz endüstriyel bina der, o kadar.
Bence
Ama bu endüstriyel bina belki makine ağırlıklıdır, çok az insan bulunur, belki çok sık insan bulunan fabrika.
kesinlikle. Endüstrinin ne olduğuna göre bile değişebilir.
Kesinlikle. Yani her yere uygulayamayız.
Kesinlikle. Dolayısıyla biz burada yönetmeliği bir yol gösterici olarak değerlendirmek durumundayız. Sadece tarihi binalarla ilgili değil, diğer yeni yapılacak veya mevcut binalarla da ilgili bunu bir şablon gibi bütün binalara uygulama imkanımız yok. Ancak doğru şekilde uygulayabilirsek, binanın kimliğini okuyabilirsek doğru bir şekilde, binanın kendi dinamiklerini anlayabilirsek o zaman o binaya tabii ki yönetmelik maddeleri rahatça uygulanabilir.
Evet. Aslında en iyisi NFPA hatta 101 koduna bakarak. Çünkü orada bütün kullanım sınıfları en ince detayına kadar anlatılıyor. İçeride kaç kişi bulunuyor, daha fazla alanı makine mi kaplıyor, insan mı kaplıyor, sürekli çıkıyorlar mı, 7/24 insan bulunuyor mu? Bütün şartlara göre aslında orayı kendi binamıza entegre edebiliriz.
NFPA bu konudaki en değerli standartlar arasında yer alıyor. Ancak bizim NFPA'yı olduğu gibi alıp uygulamamız her konuda çok da belki mümkün olmayacaktır. Çünkü binaları kullanma alışkanlığımız, binaları tasarlama alışkanlığımız ve tabii ki insanlarımızın binayla alakalı özellikle günlük kullanımdaki alışkanlıkları dikkate alındığı zaman bu konuda bizim yerel yönetmeliklerimizde mutlaka farklılaşan kısımlar bulunmalıdır. Olacaktır. Yani bu kaçınılmaz. Ama söylediğinize yine de katılıyorum. NFPA hakikaten dünyada bu konuda başvuruda bulunabileceğimiz en değerli kaynaklar arasında.
Teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Estağfurullah.
Peki sizden bir öneri istesek, bu alanda çalışmak isteyenler için mimar, mühendis. Ben özellikle mimarların yangın emniyeti alanında daha fazla aktif rol almasını isterdim. Bir mimar olarak özellikle lisans programında çok az yangınla ilgili dersimiz olması, yangın yönetmeliğine dair bilgimizin çok eksik olması ve dolayısıyla çizdiğimiz projelere yangınla ilgili hiçbir önlemi katamıyor oluşumuzla ilgili.
Hı hı.
Biraz daha yangın kültürünü arttırmaya yönelik önerileriniz neler olur?
Şimdi bu konunun aslında iki ayağı var. Bunlardan bir tanesi de tasarımla ilgili olan kısmı ki bu büyük oranda mimarları ilgilendiriyor.
Hı hı.
Bu kısım özellikle pasif önlemler adını vermiş olduğumuz, yani binanın tasarımının başlangıcından itibaren binada yapı elemanlarını ve malzemelerini kullanarak oluşturabileceğimiz önlemler bina ayakta kaldığı süre boyunca, işletmede olduğu süre boyunca bina ile var olmaya devam edecek. Bu aslında bizim için son derece değerli.
Hı hı.
Çünkü küçük ölçekli binalar başta olmak üzere binalarda özellikle yangınla ilgili ilk algılama yapıldığı andan itibaren bizleri koruyacak olan bu pasif önlemler.
Evet.
Ama onun dışında elbette algılama nasıl yapılıyor? Algılama da elbette aktif önlemlerin varlığı sayesinde büyük oranda gerçekleştirilebiliyor. Şunu da söylemek isterim. Bir insan burnu her zaman için bir dedektörden çok daha etkilidir. Yani bulunduğunuz ortamda eğer bir koku duyarsanız, yangına ilişkin bir iz varsa bu konuda çok hızlı bir şekilde hareket etmeniz gerekir.
Evet. Hı hı.
Çünkü yangın hızlı bir şekilde büyüyüp gelişebilir.
Hı hı.
Binada aktif sistemler çünkü bulunmayabilir. Yani bir algılama sistemi, uyarı sistemi bulunmayabilir.
Hı hı.
Söndürme sistemi yer almayabilir. Kaldı ki bu tür sistemlerin varlığı, sistemlerin periyodik olarak testlerine, bakım onarımlarının yapılmasına bağlı olarak varlıklarını sürdürebilir. Bu sistemlerin var olması her şey anlamına gelmeyebilir.
Hı.
O yüzden mevcut olmasına rağmen sistemlerin bazı durumlarda kapalı hale özellikle getirilmesi, yani sigara içilen mesela otel gibi ortamlarda algılama sistemini kapatılarak müşterilerin işte alarmdan rahatsız olmaması gibi çeşitli uygulamalara da rastlayabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Veya söndürme sisteminde mesela otomatik sprinkler sisteminin bulunduğu binalarda eğer periyodik testler yapılmadıysa ya da sistemin içerisinde su bulunmuyorsa sistem asla aktif hale geçmeyecektir.
Kesinlikle.
Dünyada özellikle bu konuyla ilgili yapılmış olan çalışmalar bir yangın durumunda %7 oranında bu sistemler var olmasına rağmen sprinkler gibi tesisatların çalışmadığını bize gösteriyor. Bu önemli bir değer. Çünkü bütün hani her şeyi ona bağladığınız takdirde binanızı ya da kendinizi koruyamayabilirsiniz. Bir anda yapayalnız kalabilirsiniz binanın içinde.
Evet.
Bu nedenledir ki başta mimarlar olmak üzere bu konuyla ilgili çalışan uzmanların çokluğu, bilinç sahibi olmaları mimarların özellikle daha dikkatli davranmaları son derece önemli. Konuşmamızın başında bahsettiğimiz gibi yönetmelik açısından da aslında projedeki bu eksikliklerin varlığı durumunda bir yangın meydana gelmesi halinde bir binada mimari projede eğer eksiklikler varsa, uygulamada çeşitli eksiklikler bulunuyorsa, kontrolle ilgili çeşitli eksiklikler mevcutsa ve bunlar bir mimarın sorumluluğu altında gerçekleştiyse, ki doğal olarak öyle olması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Mimarlar hukuken bu konuda evet sorumlu hale gelebiliyorlar. Bu silsile içerisinde de üzerlerine ne kadar bir şey düşerse, ceza düşerse bir ceza alabiliyorlar.
Hı hı.
O yüzden bizim biraz daha tabii ki bu konuda dikkatli davranmamız ve binalarımızı daha emniyetli hale getirmemiz şart. Ama onun ötesinde insanları tabii ki bilinçlendirmemiz gerekiyor.
Çocuklardan başlayarak, kreş çağındaki çocuklardan başlayarak aslında insanların bilinçlenmesi, başta konut binaları olmak üzere bir yangın meydana geldiğinde nasıl davranmaları gerektiğinin önceden tespit edilmesi, bina dışında toplanabilecekleri emniyetli bir alanın önceden belirlenmesi, işte itfaiyeye veya başka birilerine haber verilecekse hızlı bir şekilde o haber verme sürecinin izlenmesi gibi çeşitli yöntemlere başvurulması veya hemen işte fark edilen yeni başlamış olan bir yangına müdahale etmeyle ilgili eldeki mevcut olanaklar neyse bunların mutlaka öğrenilmiş olması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar yangına karşı alınabilecek olan çok önemli aslında tedbirler. Bu konuyla ilgili aslında Ekim ayı içerisinde Türkiye'de de bir süredir uygulanmakta olan yangın farkındalığı ile ilgili bazı uygulamalar artık mevcut. Bu son derece iyi, yararlı.
Hı hı.
Amerika'da Ekim ayının ilk haftası mesela bu konuda uzun yıllardır yangında farkındalık haftası gibi kutlanmaktadır. Türkiye'de de Ekim ayı aslında bu manada biraz daha bütün bir ay boyunca çeşitli etkinliklerle insanlara bu uyarıyı yapmak ve bu eğitimlerin verilmesi anlamında iyi bir alan sağlıyor bence.
Hı hı.
Bunu biraz daha aslında küçük yaş gruplarına daha yaygın hale getirmek, insanları da biraz daha bilinçlendirme yolunda kullanabilmemiz gerekiyor.
Evet, küçük yaşta başlarsak kültürümüz de artar o konudaki.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Çok verimli bir sohbet gerçekleştirdik.
Estağfurullah, ne demek.